Son 2, 3, 4. R, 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 Ra, Ra, Ra. Galatasaray, Galatasaray, cim bom bom. R, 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 Ra, Ra, Ra. Galatasaray, Galatasaray, cim bom bom. Değiştir. Şereftir seni sevmek. Senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Değiştir. Ula hamsi tuttum seni seni gidi seni seni. Ula hamsi tuttum seni seni gidi seni seni. <laughs> Ne oldu lan? Hamsi ve yancıları puan kaybedeceğim zannettiniz değil mi? Yenileceğim sandınız değil mi? Çok beklersiniz çok. <laughs> La oğlum sen ne biçim takımsın ya? Şuna deplasmanda 3 tane atıp nasıl yeniliyorsun ya? Bir de son dakika gol yiyorsun ya. Ayıp ya. Lan yürü git, uğraşma benimle. Zaten benim derdim bana yetiyor. Bir de seninle uğraşamam. Ulan koskoca Trabzonspor'un küme düşmeyle arasında bir puan kalır mı lan? Bir puan, bir puan. Küme düşeceğim lan, küme küme. Lan gelmiş bana niye yeniliyorsun diyor ya. Sanki ben çok istiyorum ya yenilmek. Ayrıca beni yakan senin buna kaptırdığın, senin buna gönderdiğin Batshuayi, Batshuayi. Bana çemkireceğine git ona çemkir. Allah o Batshuayi'yi de bildiği gibi yapsın. Ulan bir insan eyşan olur da bu kadar mı olur ya? Niye hep benden gidenler beni yakıp yıkmak zorunda kalıyor ya? Atma ya, atma. Faul yap, bir şey yap, ne bileyim dışarı at, başka bir şeyler yap. Ama gol atma ya, atma atma. Atma olur mu Fener'cim? Aşk olsun ya. Sen bana Batshuayi'yi gol atsın diye vermedin mi? Verdin. O da gollerini atıyor işte. Benle şampiyonluk yaşayacak aslanım benim. Bu arada hep iyi konuşuyoruz da şu arkadaşın attığı 3. golü de unutmayalım. Ulan o top çıktı çıktı, kör göze tükürdüm hakemleri. Hadi bir halt yediniz, devam ettirdiniz, golü verdiniz. Ulan vardakiler de mi kör? Sağdakiler kör. Yardımcılar da kör. Ulan vardakiler daha da kör. Lan nasıl verdiniz lan golü? İptal niye etmiyorsunuz lan, utanmazlar. Asıl utanmazlar bizim oyuncular, bizim oyuncular. Ligde -1 puan olan takıma kaybettiler. Ligde henüz galibiyeti olmayan Adana Demirspor'a kaybettiler. 16 yaşındaki çocuğa gol atamadı ya bu utanmazlar, gol atamadı. Koskoca Beşiktaş yediler, bitirdiler be. Sokağa çıkacak yüzümüz kalmadı artık. Sokağa çıkacak yüzümüz kalmadı. Kasada para kalmamış. Milyonlarca ödeme var. Lige havlu attık. Avrupa ise sıkıntıya girdi. Bak saydıkça vallahi tansiyonum düşüyor. Benim de şununla olan puan farkım kapanmadıkça tansiyonum düşüyor. Ulan son haftaların en formlu takımı Başakşehir'i yeniyorum. Sonra bir Hamsi'den medet umuyorum ki şunu yensin diye. Ama nerede? Garibimin kendine hayrı yok.
Bu arada gördünüz mü bizim Mourinho'nun Başakşehir maçından sonra yaptığı açıklamaları? Bu galibiyeti diyor, en sevdiğim diyor, çok sevdiğim diyor arkadaşım diyor. Samet Akaydın'a diyor armağan ediyorum diyor. Baba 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 baba. La oğlum, Samet Akaydın mı seni kurtaracak? Madem Samet'i bu kadar çok seviyorsun, niye kadroya almıyorsun he? Bana bak Mourinho efendi, aldığın galibiyetleri taraftara armağan edeceksin, taraftara. Onlar varsa sen varsın. Bunu aklına iyice sok. Yoksa var ya pılını pırtını toplar gidersin yani. O aklını başına alana kadar at alan Üsküdar'ı geçecek ve ben şampiyon olup gerçek 5. yıldızı takacağım. <laughs> Millet formasına yıldız takıyor, bizimkiler de takıma borç takıyor. Saçma sapan takımlara kaybederiz. Ulan ben kimin bedduasını aldım bilmiyorum ki ya. Felaket üstünde felaket yaşıyorum ben ya. El alemin derdini görmeyen kendi derdini büyük sanırmış. Ulan küme düşeceğim ben, küme küme. Koskoca Trabzonspor küme düşmemeye oynar mı ya? Aklıma geldikçe kafayı yiyeceğim bak. Sinir oluyorum ya. Ben de seni gördükçe sinir oluyorum. Ulan buna 3 tane atıp da nasıl yenemedin ya? İnşallah küme düşersin de senden kurtuluruz. Lan göt. Ben en azından adama 3 tane gol attım. Son dakika golüyle yenildim. Siz ne yaptınız he? Lan sen kendi evinde bundan 3 tane yedin. Kepaze oldun be. Buna zaten diyecek bir şey yok. Buna yenildiğinden beridir yüzü gülmüyor. Hiç bunları konuşmuyorsunuz. Beni zaten bu sene yenmeyen maldır yani. Kısaca maldır. Beni nasılsa gelen yeniyor, giden yeniyor. Küçük Emrah gibi oldum yani bu sene. <laughs> O zaman 2024-2025 sezonu şampiyonu Galatasaray diyelim mi he? Bence diyelim. Oğlum bu sene ayrı ayrı hepinize koymuşum lan ben. <laughs> Ne demişler? Galatasaray bir yerde kupa varsa, şampiyonluk varsa talibi değil sahibidir. <laughs>